Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzun konusu herhangi bir hisse ile ilgili değerlendirme yapmayacağız. Borsanın genelinde arkadaşlar küçük yatırımcılar olarak bizler yatırım yaparken yaptığımız hatalar, yaptığımız yanlışlar arkadaşlar nelerdir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer ki gerçekten yani bu yatırımcılığa gönül vermişsek, gerçekten 3-5 sene sonra işte ekonomik özgürlüğümüzü kazanmak istiyorsak bununla ilgili neler yapmamız gerekiyor? Yani nasıl istikrar yakalamamız gerekiyor? Nasıl sabır göstermemiz gerekiyor? Borsada yaptığımız hatalar neler? Bunlarla ilgili arkadaşlar yani kendi görüşlerimi, tecrübelerimi arkadaşlar sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani faydasını göreceğinizden eminim. Çünkü benim de geçmişte borsada işlem yaparken yaptığım hatalar elbette olmuştur. Geçmiş videolarımda bunları zaten yaptığım yanlışları hep dile getirmişimdir. Şimdi arkadaşlar şu anda bu videoyu dinlerken benim nasıl anlattığıma değil de neyi anlatmak istediğime lütfen dikkat etmenizde yarar var. Sesim kötü, diksiyonum kötü, oraya buraya takılmadan arkadaşlar ne anlatmak istediğimi lütfen can kulağıyla dinleyin. Yani size şunu söyleyeyim, başta halka arzlarla ilgili konuşmak istiyorum. Halka arzlarda arkadaşlar yani beni takip eden küçük yatırımcılar olarak yani sizlere şunu söyleyeyim. Halka arzlarda sizin yaptığınız en büyük hatalarda şunu görüyorum. Hisseler arkadaşlar tavan bozduktan sonra hisselere tekrar yüklenmeniz. Yani son dönemlerde biliyorsunuz halka arzlarda çok güzel paralar kazandık. İşte 2023 yılı boyunca şu anda yani 30-40'a yakın arkadaşlar hisse halka arz oldu. Ben hep halka arzlarda maliyet sıfırlama ile ilgili sizlere bilgi vermeye çalışırken genellikle işte sabır göstermek, daha çok para kazanma isteği, işte daha çok heves duyma, hisseler yükselirken işte bu hisse daha çok para, bana para kazandırır. Yani insan psikolojisi öyledir. İnsan hemen zengin olmak istiyor. İnsan hemen para kazanmak istiyor. İnsan hemen köşeyi dönmek istiyor. Ama maalesef arkadaşlar böyle olmuyor. Yani borsada bunu yapamıyorsunuz. Bir kere kazanırsınız, iki kere kazanırsınız, üç kere kazanırsınız ama sonra bir hissede zirvede yakalanırsınız. Ters köşede kalırsınız arkadaşlar. Yani bu durumda zirvede yakalandığınız hissede arkadaşlar düşüşler olur. Orada kazandığınızın çoğunu yani kaybedebilirsiniz. Buna dikkat etmenizde yarar var. Yani şunu söylemek istiyorum. Halka arza katıldınız. Hisse işte maliyeti 10 liradan hisseyi aldınız. 10 liralık hisse 20 liraya çıktı. Tavan bozdu. Ondan sonra arkadaşlar siz bununla tatmin olmayıp eğer ki maliyetinizi sıfırlamıyorsanız ve hala elinizdeki bütün parayı o hisseye tekrar yatırıp Hisse nasıl olsa yükselişe devam edecek düşüncesiyle hisse belki 30 liraya da çıkar, tekrar 40 liraya da çıkar. O süreçte bu aldığınız hisse arkadaşlar size para kazandıracaktır. Tekrar söylüyorum, kısa vadede size para kazandıracaktır. Ama başka bir halka arz hissesinde bunu göremeyebilirsiniz. Yani bir sürü hisse örneği verebilirim. Son dönemlerde bir sürü halka arz olmuş enerji, güzel enerji şirketleri varken bunlarda arkadaşlar yani ikinci, üçüncü tavan bozuşlarında yüklü alımlar olduğu için zirvede yakalanmış insanların çoğu şu anda mağdur durumda. Peki bu durumun önüne geçmek için bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim burada kesinlikle ve kesinlikle maliyet sıfırlama tekniğini öğrenmemiz gerekiyor. Yani maliyet sıfırlama neydi? Bunu tekrar edeyim. 10 liralık aldığınız halka arz hissesine talep toplandı. 10 TL'den halka arz oldu. Girdiniz, aldınız hisseyi. Yani tavan serisini de yakaladı hisse. %100 ve üzerinde de size para kazandırdı. Bazı durumlarda arkadaşlar %70-80 oranında da kazançlı olabilirsiniz. Buralarda da maliyet düşürebilirsiniz ama temel hedefimiz %100 ve üzerinde para kazanmak. %100'e geldiğiniz zaman hisselerinizi yarısını sattığınızda siz oraya yatırdığınız kendi ana paranızı çekmiş oluyorsunuz. Hissede geri kalan hisseler, yani o şirkette kalan geri hisseleriniz size arkadaşlar sıfır maliyetle elinizde kalmış oluyor. Bundan sonraki süreçte ne oluyor? Yani hisse işte isterse yükselişe devam etsin, isterse düşsün. O zaman siz hiçbir zaman etkilenmezsiniz. İşte maliyet sıfırlamada beni takip edenler ve maliyet sıfırlama tekniğini uygulayarak yoluna devam edenler yılın başından bu yana arkadaşlar bir sürü sıfır maliyetle hisse biriktirmişler. Fakat işte hevesine, işte daha çok kazanma isteğine, daha çok arkadaşlar zengin olmak, işte daha çok kısa sürede bir şekilde ekonomik özgürlüğünü kazanmak, tabii ki bunlar güzel şeyler ama kısa vadede maalesef borsada olmuyor. Bunu yapmayıp tam tersini uygulayanlar, işte Kale Seramik'te olduğu gibi zirvede hisse alanlar 140 liradan 138 liradan arkadaşlar maliyetlenmiş insanlar şu anda beklemede. Borsa İstanbul Endeksinde de biliyorsunuz seçimlere zaten 5-6 ay kaldı. Yani yerel seçim de olsa Türkiye'de seçimler hep ateşli bir şekilde geçiyor böyle. Bu da borsayı doğal olarak etkiliyor. Borsanın da şu anda zirvede olduğu için endeks olarak bir düzeltme yapması gerekiyor. Endekste düzeltme olursa doğal olarak hisselerde de arkadaşlar düzeltme olacaktır. Kale Seramik ne zaman 140'ı bulur? Hep sürekli bu sorular soruluyor. Ne zaman 130'a tekrar çıkar? Bu sorular soruluyor. Bu belki arkadaşlar yani bir haftayı da sürebilir, işte bir ayı da sürebilir, bir yılda sürebilir. Bunu kimse kestiremez. Önemli olan sizin o hisseye zirvede girmemenizdi. Yani bunun farkına olmanız gerekiyordu. Yani bu durumda arkadaşlar mağduriyet yaşamış insanlara da şunu söylüyorum. Ne olursa olsun o hisselerinizi satmayacaksınız. Borsada arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle zararına hisse satışı yapmayacaksınız. İmkanlarınız ölçüsünde eğer ki maddi durumunuz el veriyorsa aldığınız hisselerin maliyetlerini elbette düşürebilirsiniz. Ama şu anda Kale Seramik'te sadece bunu örnek veriyorum ki hani diğer hisselerde de aynı hataları yapmayalım diye. Kale Seramik de popüler bir hisse olduğu için onun üzerinden gidiyorum. Yani Kale Seramik'te şu anda yüksek maliyetle hisse aldıysanız artık yapacak bir şey yok. Maliyet düşürmenin de zamanı değil. Yani kalkıp da 100 liradan 90 liradan maliyet düşürmeye çalışmayın. Bu hisse geri çekilebilir de arkadaşlar. İleriye de devam edebilir. Şu andaki yönü henüz netleşmemiş. Şu anda hisse yatay seyirde, yani bir gün aşağı bir gün yukarı böyle bu şekilde devam ediyor. Burada hata yapmayacağız. Panik satışlar arkadaşlar. Ya sen küçük yatırımcıysan, gerçekten borsaya gönül vermişsen, işte yani hissen örnek veriyorum. Ereğli'ye belki yatırım yapıyorsun. 30 liradan Ereğli topladın, 40'tan aldın, 45'ten aldın, 50'den aldın. 50'den geri çekilirken 40'a düştüğü zaman niye satıyorsun? Panik niye yapıyorsun ki? Ereğli isterse yani yükselsin, isterse düşsün. Uzun vadeli yatırımcılar arkadaşlar sağlam hisselerin fiyatlarına bakmaz. Sağlam hisselerde yani hisse sayısını arttırmaya yönelik çalışmalar yapar. Bunun için her ay eklemeler yapmanız gerekiyor. Yani Tüpraş olsun arkadaşlar, Türk Hava Yolları olsun. Tabii ki yüksek maliyetlerle zirvedeyken hisse almak doğru değildir ama uzun vadeli yatırımcılar bana göre her fiyatta hisse alabilir arkadaşlar. Yani küçük yatırımcı olduğu için ve uzun vadeli de düşündüğü için yani kaliteli, güzel geleceği olan hisseler her zaman uzun vadede para kazandıracaktır. Yani şu anda küçük yatırımcıların Borsa İstanbul'un endeksine bakmaksızın yani hisse sayısını arttırmaya yönelik bence çalışmaları yapmaları, yatırım yapmaları gerekiyor. Ben kendi adıma konuşayım. Ben halka arzlarda genellikle, yani genellikle değil zaten halka arzların %70-80'inde hep maliyet sıfırlama tekniğiyle hareket ettim. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Bundan sonraki süreçte arkadaşlar yine güzel hisselerin maliyetini sıfırlarım güzel halka arz hisselerinde. Orada topladığım paraları da arkadaşlar Sepet yapıyoruz işte. Şişe cam biriktiriyoruz. Yani isim vermek gerekirse tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söyleyeyim. Yani şişe cam biriktiriyoruz. Ereğli biriktiriyoruz. Zorlu enerji arkadaşlar, bunu biriktiriyoruz. Onun haricinde aklıma gelebilecek Aselsan arkadaşlar. Bunu biriktiriyoruz. Sasa'da beklentim var. Sasa şu anda endeks bu kadar zirvedeyken hiç yerinden kımıldamadı. Çok fazla rağbet görmedi. Şu anda uyuyor. Ama bir gün uyanacak arkadaşlar. Sasa ile ilgili birikimlerimiz var. Sasa'da beklentimiz de var. Yani geleceğe yönelik Tüpraş'ta arkadaşlar çok güzel temettü veren bir hisse. Ereğli bu sene beklentileri karşılamadı ama gelecekte önü açık olan bir hisse. Onun haricinde arkadaşlar aklınıza gelebilecek mesela bütün bankaların içerisinde beğendiğim bankalardan Akbank ve arkadaşlar TSKB Bankası var. Bu bankayı beğeniyorum. TSKB'de arkadaşlar düşük maliyetlerle hisse topluyoruz. TSKB'nin güzel yanı sürekli işte bölünmesi, hissenin bedelsiz vermesi, bedeli sermaye artırımı gerçekleştirmesi ki zorlu enerjinin de arkadaşlar zaten bu özellikleri var. Sürekli bedeli sermaye artırımına gider. Zorluya yatırım yaptıysanız uzun vadeli her zaman düşüneceksiniz. Zorlu enerjide arkadaşlar kısa vade hiçbir zaman düşünmeyeceksiniz. Geleceği olan bir hisse olduğunu ben düşünüyorum. Yani Europower Enerji, cw Enerji arkadaşlar son dönemlerdeki halka arzlarda da beğendiğimiz enerji hisselerine de eğer ki düşerlerse bunlara da arkadaşlar eklemeler yaparız. Onlar da şu anda bir düzeltme henüz, yani güzel bir düzeltme yapmadılar. Yani size şunu söyleyeyim. Sizin şu anda borsa düşüşünde mutlu olmanız gerekiyor küçük yatırımcılar olarak. Yani bizler 3 kuruş 5 kuruş parayla yatırım yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yani düşük maliyetle hisse toplamanın peşindeyiz. Düşük maliyeti bırakın, sıfır maliyetle hisse toplamanın peşindeyiz. O yüzden arkadaşlar sıfır ve düşük maliyetli hisselerin peşinde koşmaya devam edeceğiz. Endeks ne kadar kırmızı olursa olsun bizler o kadar mutlu olacağız. Bizler o kadar arkadaşlar daha çok kendi sermayemizi, normal maddi anlamda imkanlarımızı daha çok zorlamaya çalışacağız. Belki maaşımız azdır, ek iş yapacağız, para biriktireceğiz. Belki işte maaşımız arkadaşlar bize yetmiyordur, tasarruf edeceğiz. Bir şeylerden bir yerlerden kısacağız. Bazı isteklerimizi erteleyeceğiz belki. Ama geleceğimizi en azından 3-5 sene sonra bizim de bir evimiz olsun isteriz. Bir tane arabamız olsun isteriz. Düzenli arkadaşlar temettü emekliliği de olabilirsiniz borsada. Bakın yani Türkiye'de emeklilik sistemi sanki bir işte çalışacaksın, gireceksin bir işe. İşte 25 sene 30 sene çalışacaksın. Oradan emekli olacaksın. Sana verecekler 7500, yani günümüz parasıyla söylüyorum. İşte asgari düzeyde emekli olduğun zaman 7500-8000 TL maaşla hayat sürdürüyorsun. Böyle bir emeklilik yok arkadaşlar.
Yani borsada çok güzel temettü emekliliği de olabilirsiniz. Yani bunu da elde edebilirsiniz. Bunu da nasıl yapacaksınız? İşte küçük paralarla sürekli ne yapacaksın? Yüksek temettü veren, sürekli gelişen, büyüyen hisselere yatırım yapacaksın. Kime yatırım yapacaksın? Enerjisa'ya yatırım yapacaksın. Vestel beyaz eşyaya yatırım yapacaksın. Ne bileyim Tüpraş'a yatırım yapacaksın. Yani İSİAD'a yatırım yapacaksın. Arkadaşlar böyle güzel temettü, yüksek oranda temettü verimliliği güzel olan hisselere yatırım yapacaksın. Amacın orada hisse sayını artırmak. Hem hisse yükselirken sana para kazandıracak, hem temettü verirken sana para kazandıracak. Yani Tüpraş'ta düşünsenize sizin şu anda böyle bir 10 sene boyunca Tüpraş biriktirdiğinizi, yani bir elinizde bir örnek veriyorum 30 bin tane Tüpraş olsun istemez misiniz, değil mi? Yani bu da bir de bunun verdiği temettüleri düşünün. Tüpraş'ın bir de bölünmelerini düşünün. Hisse sayınızın sürekli arttırdığını düşünün. Arkadaşlar yani gidip yumurta almayacaksın. Yumurtlayan tavuk alacaksın. Sürekli böyle bunun gelişmesi, büyümesi gerekiyor. Yani bu mantıkla hisse almaya çalışacaksın. Ve bir de sabırlı olacaksın. Yani borsada şu anda işte biliyorsunuz yani Türkiye'de böyle her şey kulaktan dolma bilgilerle her şey yani meydanda. Halka arzlarda şu anda herkes kazandı, kazandı, kazandı. Şu anda da kötülemeye çalışıyor. Ya işte borsa kumardır, yok borsa kötüdür, yok şöyle kaybetti, yok şu adam evini sattı kaybetti, yok şu arabasını sattı kaybetti. Ama işte akıllı hareket etmezsen tabii ki kaybedersin. Ama borsada bana göre kayıp söz konusu olmaz. Hisselerinizi satmadığınız sürece kayıpta değilsiniz. Sadece zarar edeceksiniz yani. Borsada zarar yazar. Hisselerde zirvede abi girmeyeceksin. Yani uzun vadeli yatırımcıysan zirvede alabilirsin, ortada alabilirsin, altta alabilirsin, üstte alabilirsin. O sıkıntı değil. Ama sen al satçıysan, böyle günübirlik alımlar satımlar yapıyorsan yani borsada traderlık işinde iyi uzman olman lazım ya da uzman bir aracı kurumla çalışman yapman lazım. Yoksa paran çöp olur, söyleyeyim sana. Yani bugünkü videomda arkadaşlar bunlarla ilgili yaptığımız yanlışlarla ilgili konuşmak istedim. Endeksin şu anda işte kırmızı olması mutluluk verici, böyle küçük yatırımcılar arkadaşlar en azından yüzleri gülsünler, en azından düşük maliyetle hisse toplamaya çalışsınlar. Yani bu borsanın da doğasında olan bir şey zaten. Hisselerin yani düşmesi kadar doğal bir şey olamaz. Yani hisselerde Borsa İstanbul Endeksi sürekli yükseldiğini düşünün. Kim para kazanacak? Yani hiç kimse kazanamayacak arkadaşlar. Bir düşüş bir yükselişlerde zaten borsa para kazandırıyor. Yani bence şu anda da kar realizasyonu olmak zorunda. Yani ki olacaktır da önümüzdeki süreçte endekste bir geri çekilme de olması kadar doğal bir şey olamaz. Bu da bize fırsat verir. Bizler de ne yapacağız? Bu fırsatları en iyi şekilde değerlendireceğiz. Bundan sonraki videomda arkadaşlar yeni halka arzlarla ilgili işte içerikler hazırlamaya devam edeceğim. Sizler de takip etmeye devam edin. Hepinize bol kazançlar diliyorum.